Logar zeytinyağlıdan hiç almadın ama bak. Pelerinle oturdun rahat edemedin. Canım gel, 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 gel.
Arif.
Bak ne diyor Logar, ne diyor? Diyor ki alın diyor benim gemiyi diyor Kore'ye diyor benim gemiyle gidin diyor.
Hayır canım, biz kendi gemimizle gideriz.
Müsaade edin bizim de bir düğün hediyemiz olsun. Dostluğumuzun bir nişanesi olarak. Alın bizim gemiyi gidin.
Ya sen gerçekten çok iyi bir insansın yani hakikaten gidelim mi yani senin geminle?
Elbette. Tabii bizi dövmezsen.
Ya Allah aşkına yapmayın bak yemin ediyorum şu ekmeğin üzerine yemin ediyorum bir daha öyle uçmalar, kaçmalar, havada durmalar, zamanı durduran hareketler yok. Katiyen yok. Sen bu gemi işini hallettin ya. Özellikle sana yok. Bundan sonra öyle hareketler yok. Ben aile babasıyım ya.
Arif'ciğim sen biraz fazla mı içtin?
Aşkım kavga mı edelim şimdi uzaylıların yanında kavga mı edelim? Bana bak hakiki Vilnex. Şu sehpayı alalım size yer yatağı yapacağım ben gel. Gel benimle. Ana.
Arif!
Bir şey yok.
Arif!
Bir şey yok, bir şey yok.
Vallahi iyi içiyorsun ha.
Abi hiç yardım etmediniz ki. Sırf bir buçuk şişe ben içmişim ya. Neyse bir gidip gelelim daha çok içeriz.
Buradan sonrasına katırlarla devam edeceğiz.
Çok güzel kapalı alan yaptırmışsın. Bizim gemi açıktaydı, paslandı ya.
Paslanmaz o, titanyumdur.
Titanyum mu? Ulan ucuza verdik o zaman gemiye.
Aç bakalım tiyolu. Fırla ışıkları yak.
Vay. Bunlar da kalkış üniteleri herhalde. He? E gemi nerede?
Arif yavrum bir saniye bakar mısın?
Baba. Babacığım.
Bir insan bu kadar geri zekalı olamaz. İki ağladık hemen tuzağa düştü. Hapiste dersimizi aldık Arif.
Her şey yalandı demek.
Yalandı tabii ulan.
Tiyolu, şunu al bakayım.
Ne oldu şimdi? Beni bunun içine koydunuz da ne oldu? İşiniz gücünüz birilerini kaçırıp düzeneye bağlamak değil mi?
Beni iyi dinle gerizekalı. Sevdiğimi elimden aldın. Hapis yattım. Şimdi senin yerine geçip prenses karınla Gora'ya gidip tahta oturacağım.
Tahta mı?
Tahta tabii, zoruna mı gitti? Ateş, toprak, su, tahta.
Hava olmasın. Benim yerime geçecekmiş. Saçını nasıl benzeteceksin salak?
Ha, o en zor bölümü. Makas.
Hayır, hayır yapamazsın bunu. Hayır. Hayır. Hayır.
Clothes off yöntemiyle kıyafetlerini birebir kopyaladım. Şimdi de face off yöntemiyle tamamen aynı olacağız. Ceku aradaki farkı anlamayacak bile.
Ceku farkı anlar, sen merak etme.
Çalıştır makineyi.
Bir kere Face Off'ta öyle bir makine yok, yalancı.
Nasıl? Çok güzel. <laughs> Daha bitmedi. Bana şu Tom Cruise'un filmde kullandığı aleti ver. <laughs> Bu değil, öbür film.
Seni çok seviyorum yavrum. Yarın gelip babandan isteyeceğim.
Bu değil, öbürü.
Deneme bir iki, güzel. <laughs> Ceku, hazırsan çıkalım balım. <laughs> Sana gelince uzay köylüsü, seni de layık olduğun yere beş yüz bin yıl öncesine gönderiyorum. beş yüz mü? İyi düz olsun, bir milyon olsun. Ulan şimdi senin gelmişini geçmişini... Şşş, sakın ha, küfür yok, çocuklar etkileniyor. <laughs> Bir milyon ayarla.
Ulan değil bir milyon nereye gönderirsen gelip seni bulacağım lan. Gelip seni bulacağım. Fazla kıpraşma, aleti bozacaksın. Kumandayı ver. <laughs> Bay bay Arif Bey. Bu değil, öbür kumanda. Hadi güle güle. Eğer oradan dönebilirsen bize taş getir. Gel! Hoş, buradasın, buradasın. Her yerim yerimde, her yerim yerimde. Beşi yirmi geçiyor. <laughs> O kadar da geriye göndermemiş gerizekalı. Aç Ceko. Hadi Ceko, hadi gülüm.
Arif inanmıyorum. Gerçekten hazır mıymış?
Tabii canım, hem de nasıl. Ee, akşam eve gelince kutlayalım bunu. Ee, yarın sabah da ver elini Gora. Hadi balım, öpüyorum.
Ben de canım, bay bay.
<laughs>
Yürü.